Bitirelim şu işi. Parçala! Bomba atıldı. Bomba atıyorum. Bomba! Paramparça. Şansın yoktu. Biraz sert oldu. Parla! Flash bombası. Kısıtlanıyor. Bıçak atıldı. Baskılıyorum. Düşman baskılandı. Kimse kaçamaz. Artık gücünüz yok. Sistem hatası. Kritik hasar. Manuel reset bekleniyor. Kapatılıyor. Resete ihtiyacım var. Tekrar devredeyim. Ana sistemler kurtarıldı. Teşekkürler. Nerede kalmıştım? Kıyıma devam ediliyor. Kullanamam. Yük kalmadı. Beklemede. Ultim hazır değil. Ultim neredeyse hazır. Ultim hazır. Dolduruyorum. Killjoy buralarda mı? Tamire ihtiyacım var. Bir reset atsam kendime gelirim. Reset için teşekkürler. Alıyorum. Almıyorum. Teçhizat gerek. Tamir gerek. İsteyeni alabilirim. Hedef görüldü. Birden fazla düşman. Katil robotu sivillerin yaşadığı bir yere gönderelim. Harika fikir. Peki insanlar, artık yüzebilirsiniz. İşimiz bitince bilardoya Breach. Paranı almayı seviyorum. Yeniden omuz omuzayız Sova. Ölümcül ikili. Brimstone, sana sarılırdım ama ölürsün. Ciddiyim, sarılmak yok. Bu defa yüzünü kara çıkarmayacağım Brimstone. Tuhaf geliyor Sage. Benim dünyamda sen şifacı değil, silahsın. Programımda seni öldürmek var Reyna. Bana koz verme. İnsanlarla radyantlar yan yana. Ne garip bir dünya. Karşıdaki Skye'ın neye dönüştüğünü gördüm. İşini hemen bitirelim. Güvenin bana. Karşıda Astra var. Çok güçlü ama ölümsüz değil. Size düzeltme. Onlara yaptıkları için bütün Reyna'ları öldüreceğim. Bir Reyna daha. Onu bir kere öldürdüm, tekrar öldüreceğim. Biraz radyant avlayalım. Plan ne? Robotu önden göndermek mi? Mantıklı. İtirazınız yoksa tüm hedefleri indireceğim. İsteyen gelebilir. Yine bizi öldürmeye çalışacaklar. Çok şaşırdım. Bırakın ben önden gideyim. Malzememin hakkını vermem gerek. Katil robot modunu açıyorum. Söylemedi demeyin. Dünyanın kaderi başarmamıza bağlı. Bahane yok, tek görev var. Dünyayı kurtarmak. Tamam reis. Sen renkle, ben şarapnelle. Maksimum hasar. Donanımımda gözüm var Cypher, biliyorum. Sakın. Killjoy oyuncaklarına katil robot diyor. Güzel espri. Komik. Radyant hedef belirlendi. Yok, Phoenix'miş. Pardon dostum. Savaşmayı biliyorsun Omen. Tamam. Diyeceklerim bu kadar. Bitti. Harika reis. Tebrikler dostum. Makine gibisin Sova. Yarı makine de olur. Kaya gibisin Brimstone. Sage, şifacı. Yetersiz bir tanım. Kaydını ölümcül tehdit sınıfına çekmekte fayda görüyorum Yoru. Etkileyici Reyna. Brimstone tebrik etmemi emretti.
Size radyantların tehlikeli olduğunu söylemiştim. Yaratıkları olmadan Sky'ları işe yaramayacak. Karşıdaki Astra gerçekliği korumuyor, dünyaları yok ediyor. İyi biliyorum. Cypher'larının ağını çökerteceğim. Reynaları kimsenin ruhuna el süremeyecek. Söz veriyorum. Bakalım karşıdaki jet rüzgarsız ne yapacak? Hararet yapan var mı? İnsanların yorulabildiğini biliyorum. Ölümcül mod devrede. Şaka şaka. Ölümcül mod hep devrede zaten. Amacımı yerine getireceğim. Sakın vurulmayın. İnsan yedek parçası zor bulunuyor. Yere yığılırsam tekrar başlatın. Beni hurdacıya vereni öldürürüm. Düşmana kısa devre yaptıralım. Siz biraz soluklanın. Benim ihtiyacım yok. Baskılandıkları anda saldırın. Seçenekleri kısıtlanınca hata yaparlar. Ben işlerini bitiririm. Siz hayatta kalmaya bakın. Hadi ilk düşmanı aklayan kazanır. Birkaç mermi bana koymaz. Siz narin insanlar için durum farklı tabii. Patlayıcıları hazırla reis. Sonuna kadar yanındayım Sola. Arkanı kolluyorum Brim. O Killjoy'un robotlarını ezeceğim. Ateş yoksa Phoenix de yok. O yoruyu zapt edin. Emniyetler kapalı, çatışma serbest. Bitirelim şu işi. Silahlar hazırda, parmaklar tetikte. Göreve devam, yürüyün. Tüm düşmanları temizleyin. Merak etmeyin, seslerini keseceğim. Çaydanlık. Sky yok edildi. Astra öldü. Yoru öldü. Kraliçenin işi bitti. Radiant öldürüldü. Öldü. Düşman düştü. Temizlendi. Ortadan kalktı. Hedef indirildi. İndirildi. Hedef öldü. Hedef harcandı. Engel kaldırıldı. Silindi. Birileri son güncellemeyi kaçırmış. Toplayın şunu. Yedek parça lazım oluyor. Senden birkaç nesil ileriyim. Bu boyut kapandı. Hükmün sona erdi. Öldün işte. Çok abartma. Seni öldürmeyecektim. Ama sistem hata verdi. Bir dahakine makineye dikkat edin. İşte bu kadar. Kalanlar dinlensin. Ben ortalığı toplarım. Elimden gelen bu mu? İşim bitti. Çekil. Benim için bile biraz sert oldu. Ağırlıktan korkmayın. Yüklenin. Alabildiğinizi alın. Geri gelmeyeceğiz. Buraya kadar. Gel bakalım. Al bakalım. Knockout. Sıradaki gelsin. Mavi ekran. Ne o? Kurudun kaldın? Direnme. Üçü öldü. Dört ölü. İnfaz bölgeme yaklaşmayın. Ne düşündüklerini biliyorum. Oto nişan. İşte bunun için tasarlandım. Botlara karşı çalışın biraz. Benim yapım farklı. Hangi teneke bu kadar etkili? İş silahta değil, kullananda. Döküldüler. Esaslıydı. Kimse ekibime dokunamaz. Hız kesmeden. Aynısından bir daha.
Bul, yok et, tekrarla. Gidip hepsini bir daha öldürelim. Savaşı seviyorum. Her düştüğünde kalk, savaş. Hadi. Kendimize geldik. Pes etmek yok. Bu kadarını becerebiliyorlarsa eğitim moduna geçebilirim. Fişleri daha çekilmedi ama yakındır. Savaşmaları çok normal. Ama boşuna. Keyif devrelerim ısındı. Hala pes etmediler. Hep aynı. Ve nafile. Bana kalsa daha savaşırım. Ama bitirsek iyi olacak. Peki insanlar, artık yüzebilirsiniz. Dinlenmeye gerek yok. Yeni göreve hazırım. Güzel savaştı. Şimdi nereye? Oyun bitti. Spike'ı da mı alsak? Ne dersiniz? Spike'ı unuttunuz. Güzel başladık. Spike düştü. Spike alındı. Spike düşürüldü. Spike yerleştirildi. Spike burada. Neyse. İşim çıktı da şansımı deniyorum. Sizi tanımak güzeldi. Buralarda sadece ben patlarım. Tekrar deneyin. Yer değiştirelim. Üstlerine. Önden gidiyorum. Sessizlik. Tamam. Olumsuz. Üzgünüm. Teşekkürler. Selam. Sağlamdı. Destek lazım. Şurada. Bölgeyi temizleyin. Durun. Dikkat. Silah var. Spike burada. İşaretimle. Buraya bakıyorum. Bastırın. Toplanın. Spike A'da. Spike B'de. Spike C'de. Spike ortada. Spike savunan başlangıcında. Spike saldıran başlangıcında. Spike'ı yerleştir. Geri çekilin. Geliyorum.